Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gayet kolay, pratik ve az malzemeyle yapabileceğiniz harika bir yalancı tavuk göğsü hazırladım. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Tenceremizde tereyağımızı eritelim. Eriyen tereyağımızın üzerine unumuzu ekleyelim. Unumuzu kokusu çıkana kadar kavuralım. Ocağımızın altı çok açık olmasın. Bu unumuzun yanmasına neden olur. Yanan un da malzememizin tadını bozar. Unumuzun kokusu çıktı. Şimdi üzerine sütümüzü ve şekerimizi ekleyelim.
Çırpma telimizi alalım. Sürekli karıştırarak pişmesini sağlayalım. Tavuk göğsümüzün topaklanmaması için sürekli karıştırarak pişirelim. Muhallebimiz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Sürekli karıştıralım. Ocağımızın altını kısalım. iki dakika daha karış, sürekli karıştırarak pişirelim. Ocağımızın altını kapatalım. Vanilyamızı ekleyelim.
Blender'dan geçirelim. Güzelce kıvam alsın, topaklanma olmasın. Güzel kıvam aldı. Şimdi borcamımızı ıslatalım. Islatmış olduğumuz borcamımızın üzerine tavuk göğsümüzü dökelim. Borcamımızı ıslatmanın nedeni tavuk göğsünün daha güzel çıkması için, rahat çıkması için. Şimdi düzelttik. Artık soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra buzdolabına alabiliriz. Buzdolabında dinlendirebiliriz.
Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi videomun yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.